Evet arkadaşlar, beklenen o an geldi ve anesteziden atanmış takipçim bana yeni zamlı maaşının SS'ini attı. Ben de sizlerle beraber ilk defa bakacağım. Hatta bilerek bakmadım. Dedim ilk defa ben de sizlerle bakayım. Ben de merak ediyorum. Şimdi şöyle gösteriyoruz. Evet, önce bir açıklaması var. Merhaba hocam, sayfanızı çok faydalı buldum. O yüzden ben de katkıda bulunmak isterim. 5 yıllık kamuda anestezi teknikeriyim. Maaşımı görsel atacağım. Gençlere tavsiye ederim. Hızlı memur olmak isteyenler için sağlam bir KPSS çalışmasıyla 85 alarak rahat atanabilirler. Çalışma koşulları kötü değil, sürdürülebilir. Aldığımız maaşın da iyi olduğunu düşünüyorum. Hayret, Allah'ım, ilk defa biri maaşından memnun olmuş. Onun dışında ne yazmış? Teşvik hastaneden hastaneye değişiyor. Fazla mesai için de her saat için 150 TL alıyoruz demiş. Ama %15 zam. Yani bakın arkadaşlar, fazla mesaiye çıkacaksanız 150 TL saate bunu %15 eklediğimiz zaman 172 lira. 172 çarpı 24, yani 24 saat çalışsa eşittir 4140 lira. Hani o gün izinli olsa, o gün ek mesai yapsa o gün 4140 lira alacak. Haftada bir kere bunu yapsa, ayda toplamda 4 kere ek mesai çıksa çarpı 4'ten toplamda 16.560 lira sadece, yani asgari ücrete yakın bir para ek mesaiden almış olacak. Evet, onun dışında maaşını göster. Hadi neredesin? Dur şimdi, maaşı yatmıştı, şurada bir yerdeydi. Bu değil. Allah Allah. Kaydetmedik mi? Arkadaşlar hemen gösteriyorum. Maaşını gösteriyorum. Şöyle galeriye girdim. Gördüğünüz gibi arkadaşlar 51 bin liraydı eskiden. 59 bin lira olmuş. 2800 lira da ek ödeme almış. Yani <clears throat> 60 artı 3 desek 63 bin lira. Gelelim teşvik ek ödemesine. 11 bin lira, 64 74 etti. 10 bin lira da nöbetten almış. Toplamda 84, yani 85 bin lira maaş almış. Asgari ücretle karşılaştıracağım. Çok kızacaksınız ama başka karşılaştıracak bir veri yok. Yani asgari ücretin 4 katını alan bir bölümden bahsediyoruz. Bunu söyleme amacım asgari ücretleri kötülemek değil. Bölümün değerini bilin. Bölüm çok güzel. Hem DGS'de hemşireliğe geçişi var. Onun dışında ben koçluk veriyorum. Koçluk almak isterseniz arkadaşlar DGS'den, YKS'den de olabilir. Bana ulaşabilirsiniz. YouTube ana sayfamda telefon numaram mevcut. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.